Selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz?
Mangal yapıyoruz abi.
He tamam, borcunuz 150 TL.
Ne borcu kardeş?
Bu mekanın haracı benden sorulur baba.
Ne haracı baba?
Şöyle söyleyeyim, bazı şeyler nasiptir aslanım. Bir bardak çay söylersin ama nasibin varsa içersin.
Ne diyorsun lan sen?
Mermiden diyorum. Hızlı mısın?
İlla biz de senin gibi atarlı giderli mi konuşacak?
Sizin yaptığınız atar. Benim hayatıma renk katar aslanım.
Neyse biz yolumuza gidelim.
Bu taraf yolunuz değil, solunuz olur. Basın geri.
Yanlış yapıyorsun.
Yanlış yaptıysam doğrusu hoşuma gitmemiştir.
Burası racon kesme yeri değil. Bas git lan.
Burası da mezarlık değil ama ben çok kişi gömdüm.
Daha fazla katlanamam, ben gidiyorum ya.
Zaten şerefin kadar konuş dersem ömür boyu susacaksın.